Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Saran Sport Plus'ı tanıtacağız. Saran Sport Google Play Store'den bu şekilde indireceksiniz. Arkadaşlar, buradan Saran yazıyorsunuz. S Sport olarak da deneyebilirsiniz. Buradan S Sport yazdığınız uygulama çıkıyor. Yüklüyorsunuz. Open diyorsunuz. Tabii ki bir üyeliğiniz olması lazım. Ve Saran Sport uygulaması böyle başlıyor değerli arkadaşlar. Evet, ana sayfada şu anda güncel diyor ki Bayern ilk maçında Schalke'sinde bu akşam canlı yayında diyor. Tıklıyorsunuz. İzle dediğinizde şu anda tanıtımı çıkıyor. Gördüğünüz üzere maçın tanıtımı canlı yayında. Burada Basket Ligi, Bundesliga 2 Ligi de yine bu akşam saat 7.30'da başlıyor diyor. Bundesliga sezon özeti oluyor burada. Burada da pazar günü dövüş sporları ve şu anda son canlı yayınlar mesela buradan takip ediyorsunuz. Gördüğünüz üzere Bayern Münih maçı, Schalke maçı ve geceliğinde Amerikan güreşi yayını var. Bunların hepsi canlı olarak burada görüyorsunuz. Yarın Bundesliga 2 yarışlar, bütün canlı yayınlar böyle devam ediyor. Ve bu arada son eklenenler arkadaşlar. Evet, burada son ek 3 saniye programı yayınlanmış. Şu an bunu açalım. İzle diyoruz. Ve başlıyor. 39 dakikalık bir program. Başladı, görüyorsunuz.
My friend, he wanted to travel.
Evet. NBA TV'deki yayının
Find difficult living situation.
Türkçesini yapmışlar altyazılı. Yani Saran Sport'a özel bir kanal değil. Bunu da bilginiz olsun. Burada Premier Lig Show her hafta yayınlanan Sporta Sparta Pra maçının tanıtımı, İngiltere Ligi'nin Aston Villa ve Maximum NFL yani Amerikan Beyzbol turnuvası burada görüntüde izliyorsunuz. Buradan da izleyebilirsiniz. Buradan maçların tanıtımı oluyor. Buradan Moto GP'nin İtalya takımı. Şu anda tanıtımlar var en son eklenenler ve her gün bu programlar tabii ki güncelleniyor ve tüm yayınlanmış maçları burada banttan izleyebilirsiniz. Görüyorsunuz 2 saat 27 dakikalık bir canlı yayın varmış. Hemen biraz ilerletiyoruz ve Türkçe tabii ki böyle izleyebilirsiniz değerli arkadaşlar.
O kadar genç bir oyuncu, 19 yaşında draft edilmiş bir oyuncu için
Tüm maçları İngiltere Burada da Sanal Sport öne çıkanlar, Premier Lig'de ilgili neler var? Tüm İngiltere Ligi'nde yayınlanan maçların full izleyebilirsiniz istediğiniz zaman. Ya da ben özet istiyorum derse birinci haftanın özetini izlersiniz. Buradan maçların ayrı ayrı istiyorum derseniz bakarsınız. Premier Lig ile ilgili programlar, İngiltere Ligi ile ilgili başka bir programlar görüyorsunuz değerli arkadaşlar. Ve Premier Ligi'nin golleri, sadece golleri izleyebilirsiniz. Klasik maçlar, mesela örnek 2017-2018 maçında ki maçların geniş tamamı değil tabii ki, görüyorsunuz geniş özetini, en iyi sezonun en iyi maçlarını burada izleyebiliyorsunuz gördüğünüz üzere değerli arkadaşlar. Devam ediyoruz. Burada İngiltere Ligi böyle. Bundesliga daha başlamadı ama bütün maçlar burada yayınlanacak. Arkadaşlar Bundesliga ile ilgili yayınlanan programlar, özetler, Bundesliga, Formula 1'deki aynı şekilde bütün yarışlar, sıralama turları, antrenman, Formula ile ilgili programlar değerli arkadaşlar. NBA Ligi ile ilgili maç görüntüler, tüm maçlar, maç günlüğü, MotoGP, UFC, NFL ve Amerikan güreşi, basketbol programları, futbol programları olarak da ayrılmış. Mesela UFC diyoruz. Ha, ünvan maçlarını istediğiniz anda izleyebiliyorsunuz. Mesela hemen açıyoruz.
And I think for a lot of people, surprising how much you dominated on the
İlerliyoruz. Tabii ki bunlar da Türkçe.
Maçlık galibiyet serisi de gibi
Arkadaşlar Türkçe ya da alt yazılı izleyebilirsiniz. Burada spor filmleri, yaz sporları, kış sporları ve daha fazlasını programda izleyebiliyorsunuz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi form burada. Şimdi Motor GP'ye bakmadık. Bu yarışlar var. Hemen yarışlara bakıyoruz. İsterseniz favoriye ekleyebiliyorsunuz ve Motor GP'nin kaçırdığınız değerli arkadaşlar şu anda izliyoruz. Buradan izleyebilirsiniz. Motor programları görüyoruz.
S Sport ekranlarında MotoGP Endülüs Grand Prix'si
Evet, buradan Motor GP hakkında
Temmuz ayının ortasında yapıyoruz Endülüs Grand Prix'sini.
bütün programlar burada.
Evet, bu da NBA'da klasik maçlar. Mesela atıyorum 93 yılında bile koyulmuş. Nostaljiyi seviyorsunuz.
NCAA 1993 Final.
93'teki maçlar. Belgeseller bile var değerli arkadaşlar. Bakıyorsunuz. Belgeselleri izliyoruz şu anda.
But what can you do to help you with basketball?
Evet, bunlar da Türkçe olmasa da dahi altyazılı, yani dil sorunu bu programda seçmeyeceksiniz.
You have this problem all the time.
Tabii ki burada dövüş sporlarında boks var. Ağır siklet turnuvaları. En son 29.08'de bir turnuva olmuş. Bunu da izleyebiliyorsunuz. Yani değerli arkadaşlar, tabiri caizse Saran Sport'la, S Sport Plus'la doyacaksınız spora. Eğer istiyorsanız, sevdiğiniz bir spora bayılıyorsanız her türlü Alman Ligi vesaire, Motor GP3, Formula 80 Strix, Mobil FIA, Portekiz Ligi, İskoçya Ligi, bütün ligler, bütün maçlar buradan izleyebileceksiniz. Evet arkadaşlar, kategoriler diyor. Buradan isterseniz kategori olarak bakarsınız. Gelecek yayınlar. Buradan bu hafta yayınlanacak, önümüzdeki hafta bile yayınlanacak programları buradan ayın kaçında, saat kaçta açıyorsunuz ve diyor ki 3 gün 8 saat 34 dakika sonra başlayacak diyor. Böyle programlayabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, uygulamadan da bu şekilde çıkabiliyorsunuz. Bir daha açıyorum. Programı gördüğünüz gibi bu şekilde açılıyor. Değerli arkadaşlar, ve bir videomuzun da sonuna geliyoruz ve liste, buradan favori listelere eklerseniz burada istediğiniz anda devam edebilirsiniz. Ya da diyor ki bakın burada ana sayfada izleme en son kaldığınız yerden devam etme şansınız da tabii ki var. Evet arkadaşlar, bu bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Programımıza abone olup kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.